2 yıldır işsizdim. Kursa katıldım, çağrı merkezi kursuna. Kursun sonunda sınava girdim ve sınavı kazandım. Atatürk Üniversitesi Sağlık Yönetimi son sınıf öğrencisiyim. 2 yıldır işsizdim. Bu süreçte internette iş ararken Ustam projesi karşıma çıktı ve başvuruda bulundum. Bir ay süre kadar kurs vardı. Kursa katıldım, çağrı merkezi kursuna. Kursun sonunda sınava girdim ve sınavı kazandım. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Ustam projesi bizim yerimize firmalara başvuruda bulundular, İstihdamı sağlamak amacıyla. Bazı firmalardan dönüşler aldım ve görüşmelere gittim. En sonunda Kocaeli Şehir Hastanesi çağrı merkezi operatörü olaraktan görüşmeye gittim ve görüşme olumlu geçti. İşe başladım. Bir yıldır da çalışmaktayım. Bu süreçte terfi de aldım. Yetiştirici çağrı merkezi operatörü olaraktan görev yapıyorum. Aynı zamanda iki kere de ayın elemanı olaraktan seçildim. İstihdamı sağlamak amacıyla Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Ustam Projesi çok teşekkür ediyorum. Hepsine minnettarım.